Evet sevgili En Soldan Bakış takipçilerimiz, e, Akhisar Eğitim-Sen'den e, öğretmen evinin önüne doğru gidiyoruz. Hayır, hayır, öğretmen evinin önüne gidiyoruz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Sayın Hocam, bunu takmadan nereye gidiyorsun? Unuttun herhalde. Hı? Ee, çarşıdayım dedim, bunu aldım, nereye gidiyorum?
Tek başına. Ya hep beraber. Ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber. Ya hiçbirimiz.
Nuriye Gülmen onurumuzdur.
Nuriye Gülmen onurumuzdur. Nuriye Gülmen onurumuzdur.
Semih Özakça onurumuzdur.
Semih Özakça onurumuzdur. Semih Özakça onurumuzdur.
Biraz daha böyle kaydırırsa. On bir.
Böyle bak.
Basına, basına ve kamuoyuna OHAL keyfiliğiyle haksız, hukuksuz bir şekilde kanun hükmünde kararname ile ihraç edilen eğitim emekçileri Nuriye Gülmen ve Semih Özakça'nın işimizi geri istiyoruz diyerek Ankara Yüksel Caddesi'ndeki İnsan Hakları Anıtı önünde yüz seksen altı günlük direnişlerinde altmış altı gündür açlık grevindeler. Nuriye Gülmen ve Semih Özakça'nın sağlık durumları giderek kötüleşiyor.
Nuriye, Semih onurumuzdur.
Nuriye, Semih onurumuzdur. Nuriye, Semih onurumuzdur. Nuriye Gülmen ve Semih Özakça sadece kendileri ve işleri için değil, haksızlığa, hukuksuzluğa ve zulme uğramış yüz binler için direniyorlar. Hükümetin darbecilerle mücadele edeceğiz diyerek ilan ettiği OHAL ve çıkardığı K H K'lar ile haklarında somut ve hukuki hiçbir delil olmayan yüz beş bin kamu emekçisi yalnızca isim ve soyadlarının yer aldığı listelerde bir gecede işsiz bırakılmış ve hem temel haklarının kullanabilmeleri fiilen engellenmiştir.
K H K'lar gidecek, biz kalacağız.
K H K'lar gidecek, biz kalacağız. K H K'lar gidecek, biz kalacağız. Nuriye ve Semih açlıklarının bugününü K H K'lar ile hukuksuz bir biçimde ihraç edilen tüm kamu emekçilerine adamıştır. Bizler de özelde onların açlığını paylaşmak, seslerine ses olmak, genelde ise haksız ve hukuksuz biçimde ihraç edilen tüm kamu emekçileri için iki günlük açlık nöbeti tutma kararı aldık.
Duyarlı herkesi bizlerle birlikte bu direnişi paylaşmaya davet ediyoruz. Nuriye ve Semih'i, Semih'i yaşatacağız. Birlikte direneceğiz.
Nuriye, Semih onurumuzdur.
Arkadaşlar, Nuriye ve Semih'e e, burada greve katılan e, arkadaşlarla bir mektup yazdık. Umarız, umarız e, kendilerine ulaşır. Şimdi o mektubu okuyacağım sizlere. Sevgili Nuriye, sevgili Semih, bugün ve yarın Akhisarlı dostlarla açlık grevindeyiz. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki ilk günden beri sizinleydik. Hala sizinleyiz ve hep sizinle olacağız. Ve bizler başlattığınız bu mücadelede yanınızda bulunmaktan onur duyuyoruz. Biliyor musunuz, biz sizinle artık kardeşiz. Aslına bakarsanız hep öyleydik. Kucaklaşmak vakti gelmişti de geçmişti çoktan. Ne diyelim? Nasip bugüneymiş. Sizi öyle görünce öte yandan bir ananın, bir babanın, bir kızın, bir oğlun, bir bacının, bir ağabeyin o yıkık bakışı peydahlanıyor içimizde. Vaktiyle sırtınızdaki yükü bölüşememenin, bölüşememiş olmanın verdiği o kor eden utançla birlikte. Olsun be, sonunda kavuştuk ya. Birlikte ve umut doluyuz artık. Biliyor musunuz, biz sizden çok şey öğrendik. Bizi kimse açlıkla, açlıkla terbiye edemez artık. Artık yarını beklemek yok mesela. Söylesenize, o kara bulutları nasıl dağıttınız bir başınıza? Bu nasıl bir yük? O yükü tanıyoruz aslında. Ne taşıdığınızı biliyoruz. O yüzden boynumuz eğik. O yüzden fotoğraf da olsa gözlerinize bakamıyoruz. O yüzden utanıyoruz sizden. Siz betona salıp yatan sokak çocuklarına birer yorgansınız. Hapsolduğu bendinden çözülen coşkun birer ırmak. Birer madenci feneri. Çapa yapan bir tütüncünün nasrına merhem, zorunu yoğaltan birer ekmek. Ve siz çapa yapan bir tütüncünün nasrına merhem, zorunu yoğaltan birer ekmek. Ve siz doymaksınız. Onuruyla doymak. Yok ama öyle. Siz yaşayacaksınız. Tüm bunlar için yaşayacaksınız. Yapacak işlerimiz var daha. Yeter. Ne olur yeter artık. Bize gözlerinize bakabilmeyi çok görmeyin. Ne olur. Artık sıra bizde. Hepimizde. Bu yükü paylaşmaya her zamankinden daha fazla hazırız. Hiç olmadığı kadar hazırız. Ve bu siz olmadan olmayacak.
Bir an önce öğrencilerinize kavuşmanız umuduyla. Sevgi ve muhabbetle kalın. Ve ne olur bizimle kalın. Akhisar Direniş Gönüllüleri.
Fazlalık var mı onlardan?
Şeyde sendikada.
Arkadaşlar, Eğitim Sen olarak bir bildirimiz var. Bunu da okumak istiyoruz. Yalanın, iftiranın ve hakaretin kalemşorlarını kınıyoruz. A K P hükümetinin iş başına geldiği günden bu yana genel politikası kendi siyasal ideolojik politikasına uygun düşünmeyen, düşünmemiş olan herkesi hedef alma ve yıpratarak itibarsızlaştırma üzerine kuruldu. Bunu yaparken de elindeki devlet olanaklarını ve yandaşı olan basını kendi politikasına hizmet eden çeşitli çevreleri kullanmada hiçbir çekince görmedi. A K P bir yandan kendi siyasal ideolojisini hakim kılmaya çalışırken bir yandan da kendi siyasal ideolojik politikasına uygun düşünmeyen her yapıyı, kurumu, siyasal kişiliği, hatta tarihi olayları bile itibarsızlaştırmak ve karalamak için her türlü yol ve yöntemi kullanıyor. Kraldan çok kralcı olan yandaş medya ve onun kalemşorları, kalemşorları işi daha da ileri götürerek tartışma, görüş açıklama kisvesi altında hakaret ve karalamada sınır tanımıyor. A K P'nin iç ve dış politikada her sıkıştığında bu kalemşorlar kurulmuş saat gibi sahneye çıkıyor ve gündemi değiştirmek için mesnetsiz, spekülatif açıklamalar yapıyorlar. Bunun bir örneğini daha bugünlerde yaşadık. Mustafa Kemal Atatürk hakkında hiçbir tarihselliği olmayan, sadece kendi fantazilerini ortalığa saçarak hakaret, çarpıtma ve karalama amacı güdenler arkalarına aldıkları güç ile daha cesur ortaya çıkıyorlar. Eğitim Sen olarak hakikat arayışından bağı kopmuş, hiçbir tarihsel niteliği taşımayan, tek amacı yalan ve iftiralarla kendi fikirlerini topluma kusmak olanların ödüllendirildiği bir dönemde bu ve benzeri hakaret ve karalama çabalarını kınıyor, bunu yapanların ve siyasal sorumlularının hesap vermesini istiyoruz. Saygılarımızla.
Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Evet, sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ankara'da başlatılan bu onurlu direnişe, vücutlarını, bedenlerini ortaya koyarak başlatılmış bu büyük onurlu direnişe Akhisar'dan verilmiş bu desteği selamlıyorum. Hepinizi bu desteğe, bu direnişe destek verdiğiniz için hepinize saygılarımı sunuyorum. En derin teşekkürlerimi sunuyorum. K H K'larla yaşanan, yaşatılan bu hukuksuzluklara elbette sonuna kadar direneceğiz. Demin sloganda söylendiği gibi K H K'lar gidecek, biz kalacağız. Arkadaşlarım söylediler, aynı şeyleri tekrar etmek istemiyorum. Yalnızca bu hukuksuzluğu çok çarpıcı hale getiren bir mahkeme tutanağını sizinle paylaşmak istiyorum. Sevgili dostlar, bakın bu elimdeki mahkeme tutanağı Adıyaman eski Cumhuriyet Başsavcısı FETÖ'den tutuklu, tutukluluğu kesinleşen, suçu kesinleşen Faruk Büyükkaramutlu'nun ifade tutanaklarıdır. iki bin on altının iki bin on birinci ayında verdiği mahkeme tutanakları. Ve bu tutanakta çok net olarak bugün bu on altı Nisan'da yaşadığımız mühürsüz hukuksuzluğu başımıza bela eden Sadi Güven'in aslında ne kadar belgeli bir Fethullahçı Gülen terör örgütünün üyesi olduğunu kendi ifade tutanağında çok net olarak ifade etmiştir. Kendisi normal bir savcıyken tamamen Sadi Güven'in torpili ve yardımı sayesinde bir tek ricasıyla başsavcı yapıldığını ve dolayısıyla ülkemizde liyakatın aslında ne kadar ne kadar derinlerde yok olduğunu gösteren çok derin bir itiraftır. Ve bu itiraf o kadar derin ve önemlidir ki bu Faruk Büyükkaramutlu bu itiraftan sonra yaptığı çok önemli itiraflardan sonra etkin pişmanlıktan yasasından yararlanmış ve direkt serbest bırakılmıştır. Şimdi buradan hepinizin huzurunda sormak istiyoruz. Sadi Güven'in FETÖ bağlantısı bu kadar net ifade edilmişken, resmi mahkeme tutanaklarına geçmişken, hakkında hiç, hiçbir işlem yapılmayan ülkede, hiçbir tutarlı, hiçbir delile dayanmayan, somut hiçbir delile dayanmayan binlerce kişinin, binlerce kamu çalışanının mağduriyeti ne demektir? Bu hukuksuzluğa sonuna kadar karşı çıkıyoruz. Direnenlerin yanındayız. Saygıyla selamlıyorum hepinizi.
Arkadaşlar, Soma'ya araçlarımız saat birde yeni belediyenin önünde kalkacak. Ee, biliyorsunuz iki buçukta orada miting var. Herkes davetlidir. Teşekkürler.